Bizim müşteriler biraz abarttı. <laughs> Bayağı çok stoklanmaya başladılar. Ona aslında hiç gerek yok. Yetersi kadar ürünümüz var. Hem depomuzda var hem bizim toptancılarda var. Ben aradım her yerde, hiçbir yerde sıkıntı yok. Yetersi kadar malımız, ürünümüz var. Kuru mayada çok talep var. Un, süt ürünleri, peynir olsun, her şeyden, yani normal günde kullandıklarımızların her şeyinden çok var. En çok olan kuru maya. Kuru maya yetiştiremiyoruz. Bu durumda ben vatandaşlar şöyle normal günlük alışverişlerini yapsınlar. Herkese yetersi kadar malımız var. Gördüğüm şu, Danimarka'da niyeyse çok abartma oluyor. Başbakanın açıklamasından sonra resmen marketlere akın ettiler müşteriler. Ta gecenin 1-2'sine kadar marketleri açmak zorunda kaldı. Buna hiç gerek yok. Dediğim ki gibi demin, yetersi kadar ürünümüz var. Hem bizim toptancılarda var, aldığımız yerlerde var, üreticilerde var. Yani hiç sıkıntı yok. Boş boşuna şeye gerek yok. İşte böyle olunca da fiyatlarda da değişiklik oluyor. Çok muhtaç olduğumuz için şimdi biz de bizim toptancılar olsun, üretimciler olsun, onları arayınca fazla sipariş verdiğimiz için onlar da birazcık fiyatlarda oynama yapıyorlar. Mecbur onlar bize yansıtınca biz de mecbur marketlere yansıtacak, marketlerde mecbur vatandaşa yansıtacak. Bence geciktiler ama yerinde buluyorum. Zamanında yapsalardı bu kadar da sıkıntı olmazdı zannediyorum. Benim gene ilk söylediğim ki gibi gene vatandaşlara sakin olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yetersi kadar ürünümüz var. Fazlalık da var. Yani normal alışverişimizi yapsak hiç sıkıntı yaşamak.